Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videom e, bu görmüş olduğunuz difenbahya bitkisi hakkında olacak. E, nasıl sulanmalı, nasıl bir yerde durmalı, e, toprağı nasıl olmalı, hangi sıklıkla sulanmalı gibi sorulara cevap vereceğim. E, eğer sizde de bu bitki varsa bu e, videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Evet, e, ben e, bu bitkiyi aldığımda küçük bir çelikti. E, direkt toprağa diktim ve tuttu. E, bildiğiniz üzere üretim yollarından biri çelik alma yöntemidir. E, birden fazla dalı varsa dal yöntemiyle, yani kök yöntemiyle e, çoğaltabilirsiniz. Ana daldan filizler vererek de e, büyüdüğünde üretim yapmak mümkün. Fakat bu bitkiyi asla yapraktan e, üretemezsiniz. Yani yapraktan çoğalmaz. E, mutlaka e, çelik yöntemiyle e, çoğalır. Bakın şurada da yeni bir filiz geliyor. Şurada çok küçük. O büyüdüğünde e, onu keserek ya suda köklendirebiliriz ya da toprağa direkt dikerek de üretim yapmak mümkün bu bitkiden. Evet, e, bu bitkinin e, sulanmasını anlatacağım. Ben e, bu şekilde pet bardağı diktim. Nedeni ise bu bitki kesinlikle aşırı sulanmadan hoşlanmaz. E, sadece toprağı kurudukça e, sulanma yapılmalıdır. Çünkü e, kökleri e, suya dayanıklı değildir. Kökleri fazla sulama yapıldığında e, çürüyebilir. Ben de bu şekilde gözlemleyerek toprağın kuruyup kurumadığından emin olduktan sonra sulama yapıyorum ve gördüğünüz gibi sağlıklı gelişen bir difenbahya bitkim var. Eğer sizde de böyle şeffaf bir saksı yoksa ya parmağınızı daldırarak birkaç santim, yani şu buğuma kadar, ya da tahta bir çubuk e, ile toprağını kontrol ederek sulama yapmalısınız. E, çamurlu, e, ıslak kalan toprakları kesinlikle bu bitki için tercih etmeyin. Çünkü bu bitkinin kökleri hava almalı toprakta. Onun için e, perlit, e, torf, e, kokopit veya biraz da bahçe kumu e, toprağınıza bir karışım yaparsanız harika bir toprak olur bu bitkinin gelişimi için. Evet, diğer e, dikkat etmemiz gereken husus ise e, yapraklarını zaman zaman nemli bir bez veya kağıt havluyla silmeliyiz. Yani böyle haftada bir gibi düşünün. Yapraklarını tozlu bırakmamalıyız. Bu yaprağın önünü hem de yaprağın arkasını bu şekilde silerek bitkimizin yapraklarının rahat oksijen alması için bu şekilde teşvik etmeliyiz. Hem de bu şekilde zararlılara karşı önlem almış oluruz, kontrol etmiş oluruz. Evet. Zaman zaman bu bitkiyi aşırı sulama yapıldığında yaprak uçlarında su damlacıkları olur ve e, ağlayan çiçek olarak bilinir.
E, topraktaki fazla suyu yaprakların ucuyla tasfiye eder. Bu normal bir durumdur. Evet, yapraklarını iyice tozdan arındırdık. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Çok büyük saksılar tercih etmemeliyiz. Bakın minicik bir pet bardak ama gayet sağlığı ve gelişimi yerinde. Ee, kış mevsimi olmasına rağmen e, hala yeni yaprak vermek üzere, hala gelişimine devam ediyor. Bildiğiniz üzere kış mevsiminde bitkiler dinlenmeye geçer genellikle. Fakat e, benim bitkim bu şekilde gayet sağlıklı ve e, iyi bir şekilde gelişiyor. Evet, saksıyı anlattım. Toprağı nasıl olmalı onu anlattım ve sulamasını anlattım. Şimdi nerede durmalı? İşte bu çok önemli. E, birçok kişi bu bitkiyi gölgede yetiştiriyor fakat bu bitkinin olmazsa olmazı e, yani gün ışığından faydalanması gerekiyor. Gördüğünüz üzere gayet benim e, Difenbahyem e, güneş görüyor şu anda, filtrelenmiş e, güneş görüyor. E, mutlaka eğer güneş görmeyen bir ortamdaysa da mutlaka bol ışık alan bir ortama yerleştirmeniz gerekir. E, böylelikle bu bitki e, gün ışığından yararlanarak gelişimine devam eder. Daha büyük ve gösterişli yapraklar verir. Aynı zamanda cılızlığı kalmaz. Çünkü bazı difenbahyalar oldukça cılız oluyor. E, yaprakların arası çok seyrek oluyor veya daha küçük yapraklar veriyor. Daha açık renkte oluyor. Ama gördüğünüz üzere benim difenbahyam e, küçük olmasına rağmen gayet de sağlıklı gelişimine devam ediyor. Evet, bu bitki iç mekan bitkisidir. Soğuğa maruz bırakılmamalı. Ee, soğuğa maruz kalırsa e, bitkinizi tümden kaybedebilirsiniz. Yaprakları sararır ve kurumaya başlar. Onun için mutlaka e, yirmi derecenin altına düşmeyen oda ısısında bu bitki yetiştirilmelidir. E, bu bitki zehirli bitki olarak bilinir. E, yaprağı koptuğunda e, içinden bir süt akar ve bu cilde temas ettiğinde e, cilt için zararlıdır. E, bu, bu konuya lütfen dikkat edin. E, zaman zaman e, yeni yaprak verirken en altlardan bir veya iki yaprak sararıp solması gayet normal. Çünkü bitki yeni bir yaprak verirken mutlaka eskiyen yaprakları sararır. E, bu sararan yapraklar bir veya iki e, şeklinde olması normal, fakat bitkinin genelinde yapraklar soluyorsa, e, sararıyorsa bilin ki bir sorun var. Mutlaka köklerinde bir e, sorun vardır, ya kökleri çürümeye başlamıştır aşırı sulamadan dolayı veya köklerinde böceklenme başlamıştır. E, bitkinizi nasıl kurtarırsınız böyle bir durumda? E, zaman zaman bitkilerimiz hastalanıyor. E, ben ne yapıyorum öyle durumda? E, bitkimi kesiyorum. Sararan, solan yapraklarını kesiyorum ve suda bekleterek bitkimi kurtarmaya çalışıyorum. E, unutmayın, e, bir yaprak sararıp solması normal ama birden fazla yaprak olursa bilin ki bitkinizde genel bir sorun var. Evet, ben bu difenbahya e, bitkisini gerçekten çok seviyorum. Yapraklarının desenine hayran kalıyorum. Daha difenbahya bitkisi büyüdüğünde, geliştiğinde daha büyük yapraklar veriyor. İşte o da daha güzel oluyor. Fakat benim bitkim iki senelik bir bitki. Küçük bir çelikken kurtarmıştım. Evet, sizde de bu difenbahya bitkisi var mı? Siz hangi bakımları uyguluyorsunuz bana yazabilirsiniz. Siz de bu bitkiden üretim yapıyor musunuz? Bana yazabilirsiniz. Büyük bir keyifle okuyorum yorumlarınızı doğrusu. Evet, takipte kalın arkadaşlarım. Yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.